Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Look Look oyununu tanıtacağız.
Bugün sizlere Luk Luk oyununu tanıtacağız.
İlk önce ablam başlıyor.
Evet. Evet. Arkadaşlar, şimdi buradaki sembolü sekiz tane karenin içinde bir tanesinde var ve onu ilk bulan kişi luk luk oyunu diyerekten buraya basıp orayı buraya koyacak.
Evet. Şimdi ise ben tanıtıyorum. Şimdiki yani sarıyla koyu yeşilin toplanması anlamına gelir. üç ile biri toplayacağız. Eşittir dört ediyor. Yani o zaman hemen look look deyip kartımızı buraya koyabiliriz. Evet, şimdi ablam tanıtsın.
Sıra bende. Şimdi mor kareyle kırmızı karenin ortak şekli e, hangisi, hangisi ise onu bulan, ilk bulan kişi e, buraya basacak ve luk luk diyecek.
Look look diye.
Ve buraya koyacak.
Evet, şimdi ise bunu tanıtalım. Bu es, eksi işareti yani ee, açık yeşille turuncunun birbirine eksilmesi anlamına gelir. Yani altı ile dördü eksiltmemiz gerekir. Ama önce look look dememiz gerek ve sonra buraya koymamız gerek. Evet.
Ve luk.
Bir tane look look'umuz olmuş.
Şimdi arkadaşlar burada da bir şekil var. Yine aynı şekilde bu sekiz tane karenin içinde bunu bulaca- bulacağız. Ve bulan kişi buraya luk luk yapıp yine tekrardan buraya gelip koyacak.
Evet. Şimdi ise bir eksi işaretimiz daha var. Yani bu da sarıyla kırmızının eksilmesi anlamına gelir. Evet. Ha, sonra look look böyle yapacaksınız. Sonra koyacaksınız.
Evet arkadaşlar. Buradaki şekli yine sekiz tane karenin içinde ilk bulan kişi yine luk luk yapıp tekrardan buraya koyacak.
Evet arkadaşlar, şimdiki şeklimiz buymuş ve biz de sekiz karenin içinden bu şekli bulmaya çalışacağız. Ve sonra buraya look look de-, dedikten sonra ya buraya koymuş olacağız.
Ve ve luk luk olmuş olacak.
Look, yani, yani bu kişiyi ilk yapan kazanmış olacak.
Evet. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.